1 Nisan 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, söyleyeceklerinizde onun kalbine dokunmayı başaracaksınız. Sevgili Boğa burçları, bu sıralar sevinçten ağlatacak bir olay yaşayabilirsiniz. Sevgili İkizler burçları, o aralar biraz depresif hallerdesiniz. Unutmayın ki çivi çiviyi söker. Zorlamalısınız kendinizi biraz. Sevgili Yengeç burçları, son 4 haftadır bir yengeç gibi cesurca hareket etmiyordunuz, artık yeniden eski dobra halinize döneceksiniz. Sevgili Aslan burçları, sevdiğiniz insan sözlerinizden çok etkilenecek ve bağlanacak. Sevgili Başak burçları, sizin aşkınıza karşılık vermek için hazır hale gelen birisi var. Sevgili Terazi burçları, dışarıdan bakanlar onu size uygun görüyorlar. Sevgili Akrep burçları, aşkınızın temelinin sağlam olması geleceğini olumlu etkiliyor. Sevgili Yay burçları, kim ne derse desin sizin ona aşkınız bir gerçek ve siz bunu yaşamak zorundasınız. Sevgili Oğlak burçları, sevdiğiniz bir kişi sizi herkesten ayrı tutmaya başlayacak. Sevgili Kova burçları, onu bu dönemde en çok siz etkileyeceksiniz. Sevgili Balık burçları, daha önce hiç yaşamadığınız kadar şanslı bir dönem geçireceksiniz, aşk hayatınız bundan çok olumlu etkilenecek. Günün sözü. Büyük düşler hayal edin. Ufak düşlerin büyüsü yok. Koç burcu yorumu açıklaması. Söyleyeceklerinizde sevdiğiniz kişinin kalbine dokunmayı başaracaksınız. Sizin sözleriniz, ona ilham verirken, duygularını harekete geçirecek ve derinden etkileyecektir. İçtenlikle ifade ettiğiniz duygular, ilişkinizin derinleşmesine ve güçlenmesine katkı sağlayacaktır. Boğa burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, bu sıralar sevinçten ağlatacak bir olay yaşayabileceğiniz ifade ediliyor. Bu durum, gelecekte beklenen bir olayın size büyük bir sevinç ve mutluluk getireceğini ve duygusal bir tepkiye yol açabileceğini gösterir. Bu olay, sizin için önemli bir başarı, bir sevdikinizle birleşme, beklenmedik bir sürpriz veya hayatınızın dönüm noktası olabilir. Bu cümledeki ifade, gelecekteki sevinç dolu bir deneyimle birlikte duygusal bir tepki yaşamanızın beklendiğini vurgulamaktadır.
Bu durumu değerlendirmek ve yönetmek için, bu sevinçli olayı açık bir şekilde karşılamak ve duygusal süreçleri ifade etmek önemlidir. Kendinizi bu sevinçli olayın getireceği duygusal deneyime açmak ve bu deneyimi paylaşmak, mutluluğu çoğaltmanıza yardımcı olabilir. İkizler Burcu yorumu açıklaması. O aralar biraz depresif hallerdesiniz. Unutmayın ki çivi çiviyi söker. Zorlamalısınız kendinizi biraz. Son zamanlarda biraz depresif hissediyor olabilirsiniz. Ancak, unutmayın ki bu dönemler geçicidir ve kendinizi zorlamak ve pozitif yönde adımlar atmak önemlidir. Kendinize zaman ayırın, ilgi duyduğunuz şeylerle ilgilenin ve destek arayışında olun. Kendinizi toparlamanız için gereken desteği bulabileceğinizi unutmayın. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Son 4 haftadır bir yengeç gibi cesurca hareket etmiyordunuz, artık yeniden eski dobra halinize döneceksiniz. Bu dönemde kendinize olan güveninizi yeniden kazanacak, içsel olarak daha cesur ve kararlı olacaksınız. Kendi fikirlerinizi ifade etmek, sınırlarınızı belirlemek ve hayallerinizi gerçekleştirmek için adımlar atmak önemlidir. Cesurca hareket ettiğinizde, başarı ve mutluluk elde etme şansınız artacaktır. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz insan sözlerinizden çok etkilenecek ve bağlanacak. Siz sevdiğiniz kişiye duygusal olarak önemli şeyler söylediğinizde, bu sözlerin onu derinden etkilediğini ve sizi daha da sevmesine neden olduğunu fark edeceksiniz. Sizin sözleriniz onun için büyük bir bağ kurma ve güven oluşturma aracı olacak. Başak Burcu yorumu açıklaması. Bu ifadede, sizin duygularınıza karşılık vermek için hazır hale gelen bir kişiden bahsediliyor. Bu kişi, size olan duygusal ilgisini kabul etmeye ve sizinle daha yakın bir ilişki kurmaya istekli olduğunu gösteriyor. Bu tür bir durum, karşınızdaki kişinin sizinle olan ilişkisini daha derinleştirme niyetinde olduğunu gösterir. Eğer siz de bu kişiye duygusal olarak yakınsanız, bu tür bir gelişme ilişkinizi olumlu yönde etkileyebilir. Umarız bu durum sizin için sevindirici bir gelişme olmuştur. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Dışarıdan bakanlar sevdiğiniz kişinin sizi uygun gördüklerini düşünüyorlar. Onların gözünde sizin ve sevdiğiniz kişinin birbirinize uyumlu olduğunu ve ilişkinizin sağlam temellere dayandığını gösteren işaretler bulunuyor. İlişkinizin dışarıdan da olumlu bir şekilde algılandığını bilmek sizi mutlu edecektir.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Aşkınızın sağlam bir temele dayandığını fark edeceksiniz ve bu durumun geleceğiniz üzerinde olumlu etkileri olacak. İlişkinizin dayandığı sevgi, saygı, anlayış ve uyum gibi değerler, sizinle kalıcı ve sağlıklı bir ilişki inşa etmeyi destekler. Bu temelleri güçlendirin ve birbirinize olan bağlılığınızı sürdürün. Güvene dayalı bir ilişki, gelecekteki mutluluğunuzun anahtarı olacaktır. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu ifade, sizin başkalarının ne düşündüğünü umursamadan, içinde bulunduğunuz aşkı yaşamaya kararlı olduğunuzu gösteriyor. Siz, kendi hislerinize ve içinizdeki aşkın gerçekliğine odaklanmayı seçiyor ve dışarıdan gelen görüşlere veya yargılara aldırmıyorsunuz. Aşkın sizin için önemli olduğunu ve bu duyguları yaşamak istediğinizi vurguluyor. Bu cümle aynı zamanda sizin kendi içsel duygularınıza güvenme ve bu duyguları yaşama kararlılığınızı yansıtıyor. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, sevdiğiniz kişinin size özel bir önem vermeye başladığıdır. O artık sizinle olan ilişkisini diğer insanlardan farklı bir şekilde yönetiyor ve sizinle olan bağını daha derinleştiriyor. Size karşı olan ilgisi ve sevgisi giderek artıyor ve bu durumda sizin için özel bir yere sahip olduğunuzu gösteriyor. Bu gelişme, ilişkinizde olumlu bir etki yaratabilir ve duygusal bağınızı daha da güçlendirebilir. Sevdiğiniz kişinin size olan bu özel ilgisi, size değer verildiğinizi ve sevildiğinizi hissettirecektir. Aynı şekilde, siz de ona olan sevgi ve ilginizi daha derin bir şekilde göstermeye başlayabilirsiniz. Kova Burcu yorumu açıklaması. Onu bu dönemde en çok siz etkileyeceksiniz. Bu dönemde sevdiğiniz kişiyi en çok siz etkileyeceksiniz. Sizin varlığınız, sözleriniz, davranışlarınız ve hisleriniz onun üzerinde büyük bir etki yaratacak. İlişkinizin gelişmesinde ve derinleşmesinde önemli bir rol oynayacaksınız. Balık Burcu yorumu açıklaması. Daha önce hiç yaşamadığınız kadar şanslı bir dönem geçireceksiniz ve aşk hayatınız bundan çok olumlu etkilenecek gibi görünüyor. Bu oldukça heyecan verici bir haberdir. Şanslı dönemler, insanların hayatlarında olumlu değişikliklerin kapısını açabilir. Aşk hayatınızın olumlu etkilenmesi, yeni ilişkilerin başlaması, mevcut ilişkinizin daha derinleşmesi veya romantik anıların artması gibi farklı şekillerde gerçekleşebilir. Bu dönemi olumlu bir şekilde değerlendirmek, ilişkinizin büyümesini ve mutluluğunuzu artırabilir. Özellikle şanslı bir dönemde olduğunuzda, bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirmenizi öneririm. İlişkinizde açık iletişim, anlayış ve sevgi her zaman önemlidir.
1 Nisan 2025 Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, Uranüs sanatın herhangi bir dalıyla ilgilenenler için ruhsal zenginliklerini yoğun bir şekilde mesleklerine yansıtarak önemli çıkışlar gerçekleştirebilmeleri için destekliyor. Sizler ruhunuzu yansıtabileceğiniz işlerde çok daha fazla başarılı olabilirsiniz. Bugün sezgileriniz olağanüstü kuvvetlidir. Özel yaşamınızda ise duygularınız çok yoğun, sevginizi ifade etmekten çekinmeden hareket edeceksiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, düzenli ve disiplinli çalıştığınız takdirde her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. İş hayatınızı ilgilendiren konularda önemli gelişmeler söz konusu, basamakları hızlı adımlarla çıkmaya başlıyorsunuz. Bu durum sizi korkutmamalı. Uzun zamandır emek verdiğiniz, mücadele ettiğiniz konuların kendini göstermesi ve sizi yükseltmesinden daha doğal bir sebep olamaz. Korkuya kapılır ve kendinizi geri planda tutmaya kalkışırsanız fırsatlar geldiği gibi gidebilir ya da size destek olan insanlar bu tavrınız karşısında size ağır eleştirilerde bulunabilir. Özel yaşamınızda evliler eşinizle birlikte kısa süre içinde gerçekleştirebilirsiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün kendinizle yüzleşmeli, olumlu olumsuz tavır ve davranışlarınızı kabullenerek hareket etmelisiniz. Bunu yaptığınızda her şey sizler için daha kolay ve anlaşılabilir olacaktır. İşinizle ilgili konularda biraz daha cesaretli olmalı ve geri planda kalıp kaderinizi başkalarının eline bırakmadan hareket etmelisiniz. Bırakın kim ne derse desin, korkularınızın üzerine gidin, eleştirileceğim kaygısını söküp atın yüreğinizden. Donanımınıza, yeteneklerinize güvenin ve cesaretle ön planda olabilmek için çaba gösterin. Emin olun sonunda başarıya ulaşacak kişi siz olacaksınız. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, İş hayatınızdaki durgunluğun son bulduğu, maddi gelirlerinizin arttığı önemli tekliflerle karşılaşarak başarınızı katlayacağınız zamanlardasınız. Doğru zamanda doğru yerde doğru insanlarla karşılaşmanın getirdiği şansı yakalayacağınız çok özel zamanlardasınız. Bugün yakınlarınızla ilişkilerinizde konuşmadan dinleyen taraf olmaya özen gösterin. Zihninizdeki birçok problemin aslında sizin yanlış anlamanızdan kaynaklandığını fark ederek rahatlayacak ve ailenizde olan ilişkilerinizi daha sıcak bir hale getirebileceksiniz.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün kardeşlerinizle ciddi sorunlar yaşayabilir, üzerinize uzun zamandır oynanan oyunları fark ederek zararın yakınlarınızdan gelmesinin şaşkınlığı ve üzüntüsünü yaşayabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise heyecan artıyor, eşinize olan sevgi ve ilginiz karşılıklı olunca, her ikiniz de romantizmin, heyecanın, mutluluğun doruklarına çıkmayı başaracak, adeta birbirine kenetleneceksiniz. Bekar olanlar yeni bir aşk ilişkisi gelişebilir. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, karşılaştığınız olaylar sizi heyecanlandıracak. Aynı zamanda alıngan ve duygusal bir tavır içinde olabilirsiniz ve duyduğunuz haberlere duygusal tepkiler gösterebilirsiniz. Fakat duygularınızı aklınız ile denetlemeyi başarabilirsiniz. O arada alacağınız haberler ve teklifler sizi heyecanlandıracak ve en derinlerde uyuyan isteğiniz uyanacak. Hareket halinde olmak ve açık hava organizasyonlarına katılmak sizi hem rahatlatacak, hem de duygularınız değişecek. Akşam saatlerinde dikkatinizi kendinize yönelteceksiniz ve sevdikleriniz ile meşgul olacaksınız. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, değişimde bulunma arzunuzun yüksek olduğu bir gün. Elinizde olmayan ve müdahalede bulunamayacağınız mevzularda kendinize yüklenmemeniz gerek. Yapmak istediğiniz halde bir türlü harekete geçemediğiniz konuyu rüyanızda görmüş olarak uyanabilirsiniz. Güne heyecanlı ve istekli başlayacaksınız. Yaratıcılığınızı sergileyebilirsiniz ve ilginç fikirleriniz ile çevrenizi etkileyebilirsiniz. Ayrıca siz de marjinal kişilerden etkilenebilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edin. Birlikteliği olmayanlar, sizi başka hiçbir insanın etmediği kadar mutlu ve umutlu eden birisi var. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün auranızdaki müthiş enerji yüreğinizdeki coşku ile birleşince sizi kimse durduramaz. İş ve eğitim hayatında şans sizden yana. Yüzünüzü güldürecek gelişmeler kendinize olan güveninizi yükseltirken yaşam şartlarınızı iyileştirebilmenin şükrünü yaşayacaksınız. Özel yaşamınızda da günler sonra gelen keyifli bir günün getirdiği huzur yüksek enerjinizi daha da arttıracak. Bugün tüm güzellikler sizinle birlikte.
Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün kendinizi enerjik ve istekli hissedeceksiniz. Bazı karışıklıklar olmuş olabilir veya gelişmeler sizin beklediğinizden daha farklı yönde olabilir ve bunun gerilimini hissetmiş olabilirsiniz. Bugün projelerinizi gerçekleştirmek için kuvvetli arzular duyacaksınız ve sabırsızlık hissedeceksiniz. Fakat aklınız ile gerilimli duygularınızı yatıştırmayı başaracaksınız. Sabırlı ve dirayetli tavırlarınız ile büyüklerinizin takdirini kazanacaksınız. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, güne yoğun duygular ile başlayabilirsiniz. Gelişen olaylar karşısında isteklerinizin gerçekleştiği duygusu içine girecek ve çalışmalarınızı hızlandıracaksınız. Şimdiye kadar farkında olmadığınız önemli ayrıntıları görecek ve bu durumu fırsata dönüştüreceksiniz. İyi duygunuz sayesinde şansınız giderek yükseliyor. Ancak duygularınızı denetlemeniz gerekiyor. Hayal gücünüzü uyandıran gelişmeler olacak ve geleceğe yönelik yepyeni idealler içine gireceksiniz. Sözü geçen saygın kişiler ile karşılaşabilirsiniz. Onların desteğini alabilirsiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün aile, dostlar ve sizi tüm kalbiyle seven birçok kişinin desteğini alarak iş hayatınızda büyük bir çıkış sergileyebilirsiniz. Şans kapıları sizin içeri girmeniz için açılmış durumda. Özel yaşamınızda eşiniz ve ailesinin arasında yaşanacak maddi konularla ilgili gerginlikler söz konusu olabilir. Eşin yakınları tarafından baskı altına alınma çabası ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Sabırlı tavrınızı korumalı fakat eşinize de rahatsızlığınızı ifade ederek bu konuya müdahale etmesi için yanınızda olması gerektiği vurgusunu yapmalısınız. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün pozitif enerjinizde kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedebilirsiniz. İçinizde sebebini adlandıramadığınız bir huzur ve mutluluk vardır. Bu güzel enerji çevrenizdeki insanların da dikkatini çekecektir. Olayları değerlendirme tarzınız son derece objektif ve etkileyicidir. İlişkinizle ilgili aldığınız karar sizi rahatsız edebilir. Bu kararın doğruluğunu gelecekte yaşayacaklarınız size bir kez daha gösterecek. Sabırlı olun. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.